İyi günler. on altı Haziran iki bin on dört günü çok acı bir kayıpla sarsıldık. Ee, o gün e, benim gibi, hatta pek çok insan gibi e, hayatlarına dokunmuş çok özel bir insanı kaybettik. E, Ayşe Şasa hanımefendiyi kaybettik. Bugün altıncı e, seneyi devriyesi. Ee, onun hayatında çok önemli yer tutmuş, önemli bir diliminde birlikte e, paylaşmış, paylaşımında bulunmuş e, bir e, üstadla birlikteyiz. İhsan Kabil Bey ile birlikteyiz. İhsan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, İhsan Kabil Bey aslında e, sinemamız için e, çok kıymet ihtiva eden e, özelliklere sahip. Hem uluslararası görgüsü ve tecrübesi olan, aynı zamanda hem Türk sinemasını hem de uluslararası sinemada e, söz sahibi olan ender isimlerden birisi. Onun için e, bu sohbetin benim için e, çok daha farklı bir anlamı var. Bu anlamda da teşekkür ediyorum kendisine. İhsan Bey, e, Ayşe Hanım'la bir dönemde birlikte çalıştınız.
Evet.
Onun hayatında da çok özel bir yere sahip olduğunuzu biliyorum. Ee, Ayşe Şasa desem e, sizin için ne anlam ihtiva eder?
Evet, e, aslında hakikaten e, bir yol arkadaşı diyebilirim öncelikle, kesinlikle. Çünkü bazı bakımlardan e, bizim meşrebimiz diyeyim, e, maceramız, e, yönelimimiz bir şekilde örtüştü, yani buluştu, e, kesişti hatta. E, şu şekilde aslında e,
Hangi yıllardı İhsan Bey?
bin dokuz yüz doksanlı yılların ilk yarısı diyebileceğim. Ben işte yurt dışında Amerika'da bir yüksek lisans yapıyordum e, sinema konusunda, sinema araştırmaları konusunda. Ve e, doktoraya da başlamıştım e, Ohio State Üniversitesi'nde. Fakat bir şekilde işte Körfez Savaşı patlak verdi. Ben oradan asistanlık alarak gitmiştim. Sonra e, bazı fonlarda, asistanlıklarda, burslarda falan kesintiler oldu e, üniversitelerde. O savaştan ötürü.
Ben de biraz zorlanmaya başladım açıkçası. Yani işte eğitimi devam ettirme konusunda ve doktora yarım kaldı. İşte yurda dönmek durumunda kaldık. Ee, işte kaynak olsa yine gidebilir miyiz falan böyle işte araştırma amaçlı da biraz e, gelmiştim. Ama öyle olmadı. Yani takdir ilahi <laughs> burada kalmaklığımız gerekmiş. Yani öyle tecelli etti kaderimiz diyelim. Tabii bu arada yani herkesin bir kendi e, hayat tecrübesi oluyor. Belli aldığı yol oluyor. E, dünyaya bakış açısı, e, yeryüzünde durduğu yer, e, varoluşsal konumu. Bende de işte o anlamda e, bazı değişiklikler oldu diyebilirim. E, Türkiye'de başlayan bir süreçti ama Amerika'da daha da e, kesin bir e, ayrıma, ayrım çizgisine kavuştu asıl olarak ve ben biraz daha işte o manevi dünyayla, kendi kültürel köklerimizle, inanç dünyamızla diyelim, e, medeniyet algımızla daha bir e, yakınlaştım, daha bir e, keşfe çıkar oldum. Ve Türkiye'ye döndükten sonra da o manada Türkiye'nin işte varlık değerleri kimler, tabii konum da sinema, bir arayış oldu tabii ve işte o sırada yolumuz Ayşe Hanım'la kesişmiş oldu. Ee, o da tabii çok ilginç, işte benzer bir geçmişten geliyor tabii, bana göre çok daha ağır doneleri olan bir geçmiş her manada, yani sözün her manasında, yani işte birikim olarak, e, formasyon olarak, eğitim olarak, geldiği aile çevresi olarak, e, çocuktan itibaren aldığı o e, eğitim ya da terbiye olarak e, diyelim. Ama bir yerde yani ben de böyle batıya bakan e, bir yerden geldiğim için Türkiye'deki konum itibariyle de e, o öyle bir dönüşüm yaşamış, ben de bir şekilde yaşamıştım ve konumuz da sinemaydı. E, biraz da tabii e, tasavvufa olan e, ilgim ki Ayşe Hanım kat be kat ziyadesiyle zaten onu söylemeye gerek yok. O içinde bulunduğu e, çerçeve ve zemin bizi böyle e, dillerimizi, gönlümüzü çok yaklaştırdı e, diyebilirim. Ve e, işte benzer cümleleri kurup benzer bir hissiyat içinde olmak ya da diyelim bir e, Hayrette olmak, olmak, şaşkınlıkta yine e, olmak dünyaya karşı. Öyle bir e, buluştuk yani fikren ve işte konuşmalar, fikir alışverişi, geçmişe bakmak, bugünü değerlendirmek, geleceğe ilişkin bazı diyelim önermelerde, tahminlerde bulunmak bizim için yani yaşadığımız bir gerçeklikti. Tasavvufi anlamda da hatta işte belli bazı ortamlarda olabiliyorduk, dergah falan gibi diyelim Karagümrük'te bulunabiliyorduk. Dolayısıyla çok muazzam bir zenginlikti hakikaten. Yani bir e, ruh örtüşmesiydi. E, ne bileyim yani bir de şöyle de bir şey. İnsan bazen bazı insanların e, varlığını kabul ederek de belli bir e, sağaltım içinde olabiliyor. Belli bir rahatlama, huzur içinde olabiliyor. Yani iyi ki böyle biri var, böyle birileri mevcut. E, onlar da şu an yeryüzünde işte kısıtlı hayatımızda beraber e, belki benzer şeyleri düşünüyoruz, akıl yürütmelerde bulunuyoruz. E, diyelim belli alışveriş oluyor, gıyaben dahi. Öylesi bir e, kesişme, buluşma noktası oldu ve tabii zaman zaman yani gerek telefon aracılığıyla gerek yüz yüze biz bir araya geldik. İşte hem entelektüel manada hem e, manevi yani ruh paylaşımları manasında ve tabii diğer insanlar da var. Zaman zaman işte Ayşe Hanım arıyor mesela işte bu böyle bir şey söyledi, böyle bir işte kitap çıkmış veya şöyle bir makalesi çıkmış. Beni de yönlendiriyordu bazen <laughs> yani. Ve ben de bir şeyler soruyordu, ben ona haberler veriyordum. Bazı bilgiler iletiyordum. Bir de şuna dikkat ediyordum. Yani hep böyle e, olumlu, yapıcı, e, daha diyelim <clears throat> kötümser olmayan ya da böyle tedirgin etmeyecek şekilde bir söylem kurmaya dikkat ediyorum açıkçası yani. Çünkü o böyle hep e, daha iyi bir şeyler olsun, yeşersin, e, açılsın, serpilsin. Öyle bir yönelim içindeydi. Yani dünyada artık e, öyle bir yola çıkış ve seyahatte olma arzusu içindeydi. Ben de hep onu besleyen şekilde e, bazı yani acı gerçeklikler bile vardı ama yani öyle bir toparlayıp onları e, diyelim yoğuruyorsunuz ki oradan pat diye böyle bir yapıcı, olumlu bir şey çıkabiliyor yani. Bu insan elinde aslında.
Ben hatırlıyorum İhsan Bey, e, biz mesela evine gittiğimiz zaman e, müthiş bir e, şefkatle karşılaşırdık.
Ee, hı.
Yani e, o, o gerilimden çıkmış bir insanın e, nasıl bu kadar büyük bir şefkati olur?
Evet.
Şaşırırdık doğrusu. Fakat o şefkat sadece ev içindeki olanlara değil, evin dışına da taşardı. Yani örneğin e, telefon açardı. Bak şurada birisi var, e, şuna bir yetişin. E, biz hemen koştururduk, giderdik. Elimizden geleni yapardık. O arada yine bizi kontrol eder. Gittiniz mi? Onunla e, temas kurdunuz mu? Destek oldunuz mu? Yardım ettiniz mi? Ve işin bir de maddi tarafı varsa onu da organize ederdi. Yani böyle bir tarafı da vardı. Ee, herkese yetişmeye çalışan, herkese destek olmaya çalışan bir şefkat seli gibiydi. Hatta e, bu yetişme meselesini artık bir sorumluluk olarak ibda etmişti. Yani memleketle ilgili bir şey olsa e, bakanları arar yahut da daha e, üst noktalarda insanları arar. Onlarla da görüşür ve bu yorumlarını da bize aktarırdı. Biz bu anlamda nasıl bir vicdani sorumluluk, nasıl bir vicdani mesuliyet taşıdığını gördükçe zaten hani o özel olan kimliğinin farklı farklı özel taraflarıyla yüzleştiğimizi hissederdik.
Evet, yani bir ağ kurmuştu hakikaten. <clears throat> Kesinlikle yani hem kimiyle yüz yüze, işte kimiyle telefon aracılığıyla e, ve birbirinden haberdar olmayan insanları da e, birbirine bağlıyordu. Özellikle e, gençlere çok fazla e, kapılarını açmıştı e, kesinlikle. Hem yani böyle değerli e, edebiyat ve ilim çevreleriyle e, görüşüyordu ve eski tanıdık eski çevresiyle de görüşüyordu aslında. Yani onları böyle e, dışlamış veya kapılarını kapatmış değildi.
Kesinlikle aynı kanaatteyim.
Herkesle, evet, herkes,
Bazı görüşmeleri bize aktarırdı, anlatırdı. Bugün şununla görüştüm, yazık çok üzüldüm falan filan gibi böyle yorumlar yapardı.
evet, bir de o yani yardım etme yanı hakikaten vardı. Hem maddeten sizin de e, belirttiğiniz gibi hem de manen e, hep bir şeyler yapılabileceği kanaatindeydi. Bir de yani işte o zuhurata tabiiz e, derdi, e, böyle bir manevi e, idrak var, bir, bir çerçeve var. İlla ki bir şeyleri düzene sokar, bir ahenge sokar yolunda yani öylesi bir e, rahatlama ve e, yerden bir parça yükselme hali içindeydi yani kesinlikle. Onun bir e, rahatlığı, teslimiyeti ile hareket ediyordu kesinlikle.
E, dolayısıyla yani bizlere de onu bir yerde aşılıyordu, örnekliyordu e, diyebilirim. Yani böyle karşılıklı etkileşim ve besleme hali mevcuttu aslında. Yani ilişkiye girdiği insanlarla, e, her yaştan kişiyle, yani onun gibi olabilir. Yani o empati anlamında kesinlikle e, onun hissiyatını hemen özümsüyordu, alıyordu. Bir de tabii kendi birikimi gereği böyle e, çok e, bir şeyi algılama ve yani gerçek, yani iç yüzünü anlayıp e, ona göre bir tavır çizme e, şeyine de gücüne de sahipti asıl olarak. Yani öylesi bir ruhi melekesi de kesinlikle e, mevcuttu. Ve biraz daha zaten böyle e, bir işte apartmanın en üst katında, üçüncü katta oturuyordu. Yani biraz daha böyle e, üstten de olaylara, dünyaya, o akışa, örgüye e, bakabiliyordu. Yani o tabii farklı bir şey hakikaten. Yani her yönüyle, e, bütün köşeleriyle, bütün çerçevesiyle e, bir oluşumu ele almak, e, öylesi bir e, yönelimde bulunmak e, ona karşı ve onu temellendirmek, bu başka bir e, güç hakikaten. E, ve dolayısıyla işte o birikim bir şekilde artık kendisi zaten işte o yani kamil olma yolunda, insan, insanın kamil olma yolunda bir yere, bir merhaleye gelmiş. O yolda devam ediyor yani. Şimdi o, o tabii bayağı bir emek, bayağı bir mesai diyelim. Fikri mesaiden bahsediyorum tabii ki. Bayağı bir kendini veriş, adayış, işte teslimiyet daha önce söylemiştik. Ee, tabii onları da işte o e, dergah mensubiyetiyle beraber işte bir e, mürşidin diyelim önderliğinde, eşliğinde davranmak, e, onun şuurunda olmak ve e, kendi yaratılış eksenini işte bir şekilde yaratıcıya, işte Peygamber Efendimiz'e, sonra e, evliya, velilere bağlayarak bugünlere getirmek ki işte o Allah dostları ile beraber olma iştiyakı zaten böyle bir şeydi kendisinde. Ha, o zaman insan tabii dünyadaki yerin duruşunu da onlara göre bir sağlama yaparak görmeye, ifa etmeye başlıyor ki bu büyük bir değerler manzumesi tabii kendi içinde. Dolayısıyla böyle bir insan haliyle biraz daha beş duyudan uzak bir şekilde davranabilecektir. Yani o metafizik alemi içselleştirip farklı bir boyuttan daha bütüncül anlamda, yani fizikle metafizik, yani o materyal gerçeklikle metafiziğin Birleşiminden doğan daha bütüncül, daha büyük bir gerçeklikle hayata, oluşa e, bakabilme yetisini kendinde geliştirmişti hakikaten. Bu farklı bir hassa kesinlikle. E, o zaman tabii e, onun verdiği o işte hep tasavvufi neşve derdi yani böyle. O neşveyle biraz e, insan farklı bakabiliyor e, olaylara, e, o olgular dünyasına ve e, oradan yürüyordu, oradan yaklaşıyordu, oradan bir yol ve yön çizmeye çalışıyordu.
İhsan Bey, e, ben şöyle bir kanaatim var, bilmiyorum ne dersiniz. Bence Türk sineması için de çok özel bir yeri var Ayşe Hanım'ın.
<laughs>
Ve çok bu, bu yerin e, keşfedildiğini düşünmüyorum açıkçası. Çok tanımlandığını da düşünmüyorum. E, mesela e, işte senaryolarında e, cehdi bulunan bazı önemli filmler var.
Hı hı.
İşte Gramofon Avrat, Ah Güzel İstanbul, Son Kuşlar falan.
Evet.
Yani bunlar Türk sineması için neredeyse nirengi noktaları aslında bu filmler. Bilmiyorum katılır mısınız? Ee, sizin gibi bu konuda e, ömrünü koymuş bir insanın e, Türk sinemasındaki yerini nasıl tanımlarsınız Ayşe Şasa'nın?
Evet, yani o tabii büyük meşakkatlerle e, yürünmüş, alınmış bir yol Ayşe Hanım e, özelinde. Türk sinemasıyla olan ilişki. E, kendisi böyle çok e, yüksek, özel bir yerde duran aile ortamından geliyor ve bir halk sanatı olan sinema ortamına atılıyor. Ki bütün o işte e, frapan, şaşalı diyelim, aile ortamını reddederek diyelim, terk ederek e, sinemanın zorlu, e, meşakkatli diyelim, adeta bir dikenli yol içinde olan e, ortamına atılıyor ve orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Tabii
Gözü karalık da var aslında değil mi İhsan Bey?
var kesinlikle.
Yani nasıl bir zeka?
Yani Robert College ortamından Hı hı.
Yok, dehşet bir zeka yani.
Evet, kesinlikle Robert College ortamından çıkıp böyle e, halkın içine biraz daha tabii sol bir duruşla diyelim, halkın içine girmek, e, birçok şeyi reddetmek, e, konforu reddetmek, bu herkesin göze alabileceği bir şey değil yani bir kadın olarak.
Kemal Tahir'le olan bir süreci var.
Evet, tabii öyle. Yani o çevreyle bu işte tanışıyor, buluşuyor. Halit Refiğ, Metin Erksan, e, Lütfü Akad e, gibi değerli yönetmenlerle ve Kemal Tahir'in ilgi birikimiyle ve e, senaryolar yazmaya başlıyor. Tabii Yeşilçam'ın kendine has bir yapısı var. Belli e, sınırları var, belli normları ve diyelim e, İmgesel dünyası, düsturları var. O çerçevede bir şeyler ortaya koymak durumunda. Öbür türlü sektör e, dışlayacak yani farklı bakışları, farklı yönelimleri. Ve o da e, Yeşilçam anlayışı içinde o senaryoları yazıyor ama bir yandan da kendi inandığı tarzda e, çalışmalar da, düşünceler de daha doğrusu yediriyor senaryoda. Olabildiğince yedirmeye çalışıyor. Ee, dediğiniz gibi yani Balatlı Arif de var bunların arasında. Bazı e, özel işte diyaloglar koyuyor, tipler çizmeye çalışıyor. Önemli yönetmenlerle çalışıyor. İşte Atilla Tokatlı, Atıf Yılmaz gibi diyelim. Ee, ve e, sonrasında işte Bülent Orhan'la yine sinema, önemli sinema insanımız rahmetli, e, senarist.
Onun da mekanı cennet olsun.
Evet, inşallah. Amin. Ee, ve onunla tanışıyor, bir evlilik yapıyor da hatta işte Atıf Yılmaz'dan sonra falan. Ee, dolayısıyla sinemada böyle bir e, gayreti var ama tabii bunu belki daha farklı noktalara da taşıyabilirdi ama yetmişli yıllardaki o işte ruhen e, sarsıntılı bir dönemi var. Kesinlikle hayattan çekiliyor adeta. Tabii o zaman sinemadan da kendi işte sol ideolojisinden de falan hepsini askıya alıyor bir yerde e, diyebiliriz. Ve e, sonra sinemasal bakışında da öyle bir dönüşüm olacak. Yani o işte diyelim halk tipi bize has işte Kemal Tahir'in izinde peşinde bir yerli sol düşünceden daha e, manevi boyutlu bir sinemasal e, anlayışa doğru da bir kayma var. Mesela işte Kanayan Yara Bosna filmini yapıyorlar Yücel Çakmaklı ile rahmetli. E, onun da senaryosu da yani işte e, katkıları var e, Ayşe Hanım'ın. Bunlar ya da Dinle Neyden de daha sonra e, diyelim. Bunlar önemli e, veriler. Yani e, aslında daha fazla çalışmadan da istifade edilebilirdi e, senaryolar anlamında Ayşe Hanım'dan ama yine de en azından diyelim Dergah dergisinde yazmaya başladığı o işte Yeşilçam günlüklerinden doğan Yeşilçam Günlüğü adlı kitapta e, bize kalan, sinemamıza, sinema düşüncemize kalan bir mirastır. Kesinlikle ve orada çok zengin veriler.
Sizinle birlikte beraber yaptığınız e, Düş, Gerçeklik ve Sinema diye bir şey.
Yes, evet.
Ben ona kısaca rüya sineması diyorum.
Ortak kitabımız var.
Böyle kavramlaştırıyorum.
Evet, doğru. Ee, tabii orada evet.
Sadık Bey'in de beraber olduğunuz bir üçlü bir çalışmaydı.
Evet. Sadık Yalçınlar, Ayşe Şasa.
Yani şöyle söyleyeyim, uzunca yıllar o kitap benim elimden düşmedi.
Evet.
Yani e, çok özel de bir yeri var o kitabın bende.
Hmm.
E, sanırım o kitap orada e, böyle bir teorik bir denemeydi anladığım kadarıyla.
Evet, evet. E, rüya düşüncesi fikriyatını merkeze alan ki ilk aslında onu da bir yerde kavramsallaştıran, e, dillendiren de Sezai Karakoç olmuştur. Yani kendi eserlerinde sinemaya da değer, değinen, değer veren çok değerli bir düşünürümüz e, Sezai Bey. Hakikaten ve Sadık da Yalan Uçanlar da e, oradan e, o e, güzel e, kavramı alıp zenginleştirmiş, e, Bediüzzaman'la bir e, bağlantı kurmuş, bağlantılandırmış e, ve onun etrafında hakikaten e, güzel bir teorize etme yoluna e, gitmiştir. Ben de işte o kitabı bir yerde e, editörlüğünü <laughs> yapmış oldum bizim e, yazılarımızdan. E, ben kendi yüksek lisans tezimi e, onun içinde değerlendirdim, ter- tercüme ettim. Sadık'ın çok büyük katkıları var ve Ayşe Hanım'ın da yazılarını aldık. Böylesi bir, yani bizim anlayışımız çerçevesinde o hissiyatla, o duruşla sinemaya dair bir eser ortaya koyalım dedik.
E, çok insanın hayatına değdiğini anlıyorum. E, yani çok insanın e, bırakın hayatında, ruhunda izler olduğunu düşünüyorum Ayşe Hanım'ın.
Evet. Kesinlikle.
E, bilmiyorum katılır mısınız? E, bugün e, bizimle e, bize vakit ayırdığınız ve Ayşe Hanım'ı e, anmamıza vesile olduğunuz için e, şükranlarımı sunuyorum efendim.
Evet.
E, umarım <laughs> umarım bu sohbetlerimiz devam eder.
Şükranlar bizden.
E, çok lezzetliydi.
İnşallah.
E, bilvesile Ayşe Hanım'ın da e, Allah rahmet eylesin diyelim. E, mekanı cennet olsun, makamı âli olsun, öyle diyelim.
Rahmetli. Amin.
E, çok teşekkür ediyorum efendim.
Amin inşallah. Ben diyorum, yad etmiş olduk hakikaten ve inşallah daha büyük çalışmalar da yapılır. E, Paneller, oturumlar, e, bir belgeseli, birkaç belgeseli diyelim, hatta bir uzun metraj kurmaca filmi Ayşe Hanım hayatı hakkında. Yani bunlar yapılması gereken çalışmalar, sempozyumlar inşallah hayata geçer.
Çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok teşekkürler efendim. İyi günler.
İyi akşamlar.